Oyunda zafer kazan. Döner efsanesi ile mutlu kal.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Döner efsanesi oynayacağız. Hemen girelim. Türkçe konuşacağız bu arada.
Türkçe konuşalım.
Arkadaşlar şu an birinci gündeyim. Daha yeni yükledim oyunu.
Part 1 bu arada.
Evet, part 1. 2 gün oynayacağım. Böyle şeyler, malzemeler var burada.
Arkadaşlar bana da abone olun. Ona da ama Ezgi'ye de olun.
Hı.
30 abone olsun diye.
Arkadaşlar Efe benden daha çok şey olduğu için. Ay ne oldu, ben neye bastım?
Ben
Efe benden daha çok abonesi olduğu için bana daha çok abone olun, ona olmayın dermişim. İkimize de olun.
abi benim 100 abone olma hedefim var.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
100 bine düştüm lan.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam dayı. Sen bana malzeme ver dayı.
İyi eğlenceler.
Arkadaşlar ben de Edgar'ı bir kupa yapacağım ya yarın.
Anlaştık.
Brawl Stars videosu belki ama bakın. Net bir şey söylemem. Belki gelir.
Evet hep belki oluyor.
Belki.
Ama gemi belki. Evet. Yine belki dedik.
Müşterilerimiz geliyor.
Brawl Stars oynayanlar yoruma yazsın. Döner efsanesi oynayanlar da.
Arkadaş olabiliriz arkadaşlar. Döner efsanesinden değil bu arada.
Arkadaşlar bizi seviyorsunuz. Neydi? Bizi ve dönerimizi seviyorsanız abone olun. Bizi sevmeyip de dönerimizi seviyorsanız yine like atsınlar bu sefer bence.
Yine abone olun. Tamam. Hem beni hem dönerimi sevmiyorsanız çıkın gidin bu videodan. <laughs> Şaka bu arada. Bakir'den görmüş. Bir tane YouTube'dan görmüş.
Evet oğlum
Çok hoşumuza gitti o. O yüzden böyle diyoruz.
abi işte ısıtma şey çok kötü.
Evet ya, çok vakit kaybı.
30 tane oluyor ama onu geliştirince çok hızlı. Geliştirince çok hızlı oluyor.
Dayıcım geliyorum.
Bak dilenciye dikkat et gelir falan diye.
Yok şimdi gelmiyor.
He doğru, birkaç gün kaldı. 14.
Ne ya de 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 de.
Bugün de neydi? Dilenci varken de oynar mıyız?
Oynarız. Bitirmeye çalışacağım.
Arkadaşlar yarın yeni karakter geliyor Brawl Stars'ta. Emine Ali yok yarın geliyor.
Bugün gelmiyor muydu?
Eli miydi? Eli Ali diye A L L I diye yazılıyor.
Öyle yani.
Ben Eli diye biliyorum ismini. Bence Eli'dir.
Bence de. Oyunun bu arada çok sesi var. Kısabilir miyim?
Adam gidip karakteri Türk mü yapacak? Ali.
Niye olmasın Türk?
Her sınıfta bir tane Ali vardır ya.
Evet. Her sınıfta bir tane Mustafa.
Vardır bence.
Mustafa yok bizde.
Bizde var. Geveze.
Sizde bir tane var değil mi?
Geveze Mustafa var.
Geldi.
Umarım bana A şubesi çıkar ve bütün arkadaşlarımla beraber olurum.
Geldi.
Ecrin, Sena, Zeynep mesela. Değil mi Efe?
Evet.
3 tane dönem boşu boşuna gitti yani.
Zaten ortaokulda aynı şeyde. Ben de 3'e başlayacağım ya.
Ben ortaokula başladım. Umarım A şubesi olurum.
Bizde ben bana bedava ortaokul forması verdi.
The day is over. El día ha terminado.
2 tane oldu.
Onun oğlundan kaldı.
La journée est finie. O dia acabou.
Ya ben ne bekliyorum ya?
Der Tag
Ben ne bekliyorum ya?
73 liram var. Bir şey alamayacağım.
73 iyi bir günde. İlk günde iyi.
100 olması gerekiyor. Sos falan çok kötü bu arada.
Hayır. Hayır ya.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Nar.
Nar.
O bir dolandırıcı dilenci. Serinletici portakal.
Aa, 9 gün sonra geliyor. Dolan ay şu şeye dilenci.
Başlayalım ikinci güne. 5 gün oynayacağım bugün.
Aa, 5 mi? 5 fazla. Bence dilenci gelene kadar oyna. Hı?
Çok olur o zaman.
Tamam. Arkadaşlar bir sürü görev.
Şimdiden 4 dakika 23 saniye falan olmuş.
Arkadaşlar bir sürü görevlerim var. Brawl Stars'a dün bakmıştım. Hiçbirini yapmayacağım. Niye? Brawl Pass'ı bitirdim.
İşte 2 dakika durdurdum bir şunları yaptım. Çok yavaşım.
Ne ya? Ben de çok yavaşım. Döner efsanesi videolarını hatırlarsınız. Abi Piper çok güçlü. Brawl Stars'ta. Yine hesapta
Ağzım ağzımı koyuyorum ya.
nasıl?
Şimdi git buradan.
Şimdi bitirdik.
Dalga geçmeyin ben asla. Asla beni dalga geçmeyin. Asla.
Abi bu adam niye sen şuraya benziyor?
Değil mi? Ve yine bir durdurdum. Ama bir şey yapmadım. Yanlışlıkla elimdeydi. Bir şeye basacak.
Bu eli de görmemiz lazım yanlışlıkla. Bence eli.
Bak hem resim yapabiliyor musun? Arkadaşlar bir oyun durdu. Geri başladı galiba. Karşı yapacağız.
Al şu döner kesmen lazım. Şu bıçağını da geliştir ya.
Aynen. Ne var?
Ne?
Tamam.
Ne zaman?
Yine az malzeme oldu.
Az malzeme olunca çok az para veriyorlar. Hepsini koy, bir sürü para veriyor. Tam oyun bitecekken parayı almayı unutmuşsundur. Ezgi 10 saniye kaldı, paraları al.
Dur.
Sirek geldi. Sirek.
Ama hadi geleceksin ya. Alamayacağım parasını.
Aha aha aha. Sen günde kaç para kazandın?
انتهى اليوم.
65.
Niye?
The day is over. El día
Olduğu için.
Reklam girerse de durduracağım dedim.
Mardinli güzel yarim.
Ve dedim.
Fini. O dia acabou.
Arkadaşlar şimdi başlattım.
Der Tag ist vorbei.
Video bitmişti. Ay, video durdurmuştum.
La giornata è finita.
Evet.
Kaç liran oldu?
170 lira. Bakın bir şey alabiliyor muyum? Alamayacağım sanırım.
Alamayacaksın. 30 lira daha gel.
Bu çok gittim.
Hangisini alacaksın ilk?
Bu çok almayı düşünüyorum.
Bence ben en sevdiğim bir sürü biriktir. Arkadaşlar Ezgi'nin işi çıktı, ben oynayacağım. Valla eskiden çok oynardım. Eskiden çok oynardım ya. Eskiden bu oyunu oynardım. Ya çok yavaş ya.
Anlaştık.
Şöyle şöyle. Anlaştık tamam.
Tabii ki.
Valla. Bekleyin oğlum. Videodayım. Nereden oldu? Ezgi geldi.
İki dakika bir şey yapayım da.
Ben hepsini uğraşıyorum. Hepsini koyan için. Hepsini hiçbirine vermedim. Lan 15 ne var oğlum? Şuraya baksın.
Tamam. Benim çok Bugün soyacağım arkadaşlar.
Ne?
Yarın da detaylarına
Ben
Hı? Niye sağlıyorum sana?
Arkadaşlar şarkı söylüyor. Şarkı. Şarkı yani. Şarkı. Şarkı.
Manifest I'm Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz manifest. Z, T, S, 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 S. Manifest. Baba manifest. Yeteneksizsinizde manifesto şarkısı çıktı.
Oha ne diyor?
Hadi alın şunu.
Ne mi var?
Kız dans etti.
Hiç bilmiyordum.
Ne istersen.
Tabii ki de.
Döner şarkıyı herkes bitirdi. Ama kimse bunun yoğurtla mayonezin olduğunu anlamadı.
Evet. Mayonez midir ya? Ya da yoğurt. Yoğurt mu?
Yoğurttur bence.
Yoğurt. Döner yoğurt mu sanıyor?
Peynir.
Değil mi?
Mayonez. He, geldi bizim tane. Arkadaşlar resmen Aydın fotoğrafını Thanos yaptım. Bunları kendim oluşturdum. Star Makem Memin bir şey yazıyordu.
Evet.
Böyle döner şarkısı çıkıyor. Ona tıklıyorum. Videosu gelin merak etme benim kanalıma. Adı oyunda bulursunuz sakın.
Gün bitti arkadaşlar. Paramı da alayım.
انتهى اليوم.
Ya 95 lira.
The day is over.
47 liraya almayacağım.
El día ha
Ha, reklam
Alsam
terminado.
alma bence.
La journée
bence de almayayım. Çünkü çok reklam izletiyor. 50, biraz önce 56 dakika mı?
50 mi ne çıktı?
60 dakika saniye reklam izledim.
Biz bir dakika ne?
Bir şey alabiliyorum herhalde. 500 olsa 500 alıp şey mi alsam?
Alırsın alırsın.
Bunu mu alsam? Ay,
Neyi?
bıçak kesmeyi mi alsam yoksa bunu mu alsam?
Oğlum bence hiç harcama. Bir sürü biriktir. Şunu al. Ya da şu döner kesmeyi.
Tamam. Herkese görüşürüz. Herkese görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone de olun. Herkese görüşürüz. Bay bay. Yarın yine video gelecek. Görüşürüz. Bay bay.